Olabilir.
Bu sol lan öyle. <laughs> Tam ters dönüyor. Bak düz düz olaraktan şu ayağını koyman lazım. <laughs> Evet. Aa, çaktım şimdi durumu. Onlar diğer taraftan o bir tarafa çıkmışlar.
O nasıl oluyor?
Almine çıkamıyor Almine.
Hayır, çünkü elim falan kayıyor.
Tamam bak iyice buraya yaslayacağım. Heh.
Diğer ayağımı kaldıramıyorum. Biraz
Abla geldi.
elimden tutması lazım.
Tut böyle eğilerek.
Anne gel sen tut bir.
Tamam.
Anne. <laughs> Evlenmiyoruz anne, bir dur. Yaklaş. Şey yap. Ediz diğer ayağını getir.
<laughs>
Kayıyor bu.
Çorapları çıkarmamız gerekiyor olabilir mi?
Hayır.
Abla gelsene sen bir gel sen.
Hayır. Tut anne, sen beni tut.
Ya Allah.
Çıkamıyor Almine, sen gel sen.
Dur. Bir de bu yandan deneyeceğim şöyle.
<laughs> Tansiyon. Bir sen gelsen.
Ya bir akım uğruna.
Tecrübe. Tecrübeye gel.
Tecrübe.
Dur. Ayağını biraz indir.
İndirdim.
İndirdin mi? Tut elimi. Oy.
Anne bu kadar tecrübeli olma sen.
Bunda.
<laughs> Hadi gel.
Ay diğeri dur sakin. Dur. Tut elimden de tut, tamam mı?
Tamam tuttum. Tuttum.
Ayağını sakın sallama.
Tamam.
Sallama dur. Şimdi dengele, dengele.
Bisiklet dengeledim.
Diğer ayağını getir. Tamam. Şimdi bu elinden sabitle.
İyi oraya yaslan. Heh.
Bak. Sabitledim dur.
E.
Tamam. Başım gider dur. Elini sabitle tamam mı?
Tamam. Ayağımla sabit.
Gülme sakın bak başımız gider Allah korusun. Düştü mü bu beyin kanaması geçirelim.
Kanka hadi diğer ayağını at.
Ayağını bir sıkı tut, ayağımızı sabitle.
Tuttu mu?
Elini de sabitle. Heh. Tamam. Getir diğerini. Tamam. Şimdi yukarı doğru. Tamam.
<laughs> Ben yerde şu an şey paspas oldum.
İndir ayağını, öyle çıkamam herhalde.
İndirdim.
Aynı mantık.
Almine şey tutarma çek.
Aynı mantık.
Bütün genleri karıştırdım.
<laughs> Ay bir de 50 kilosun diyorsun ama bak kendin
Ya bak
Bence şey...
daha hiç.
mantığını anladım ben bunun. Ama tamam dur. Kalk.
Bir şey diyeceğim.
Getir ayağını.
Aa dur dur dur, ben şimdi anladım.
Getir be.
Bir dakika dur. Dur dur, şimdi anladım.
Lan bir.
Sen bir dakika dur. Bunu böyle yapmıyorlar bak.
Heh.
Sen iyice şuraya gelmen lazım.
Ha.
Köşeye bir bırak ha.
Pekala.
Sen buraya geldin ya. Biz bunu sonradan birisini çekmesi lazım aşağıda.
Ha. Tamam.
Ben şimdi uzanıyorum böyle.
Aha.
Tansiyonum düştü anasını satayım ya. Dur iyice gel.
Ana.
<laughs> Beni çekme.
Tamam.
Çek çek kendine çek. Hayır beni çek.
Ha.
Tamam ha. Şimdi şey yap. Diğerini koy şimdi.
Ama sen
Ana.
Şunu çekeyim dur.
Tuttum.
Evet. Heh. Diğerini de getir.
Dur.
Ana.
Tek seferde koy he.
Düşecek. Düşecek.
<laughs> Bacağım yırtıldı. Bir daha sağ bacak ilk sağ yapsana.
Anladın mı mantığı? Anladın değil mi mantığı?
Burası kayıyor. Beni çok arkaya götürüyor.
Bekle. Bekle. Ayağın sabit durmuyor işte. Dur bir de.
Biz bence <laughs> böyle akım da olmaz. Millet nasıl çekiyor lan bunu? Ne köşeye gitmemiz lazım?
Millet zayıf.
<laughs>
Dengede.
Dengede şu an, denge.
Dengede.
At diğerini at.
Bekle.
Bir şey diyeyim, çömelmesi mi gerekiyor yoksa?
Az önce ben nasıl kalktım?
Tamam bak iyice yaslandı. Şimdi olması lazım.
Kaldıramayacağım.
Ya gelsene.
Kaldıramayacağım.
Oy. Bak en güzelini nine yapacak şimdi. Gel kızım.
Lina. Kaldır. Ayaklarını.
Kalk ayağa.
Yaslan duvara.
Yaslan duvara. <laughs>
Tutuyor ki abla seni.
Vay canına.
Al.
Yaptık. Oley.
Nina, nina, nina.